Bismillahirrahmanirrahim. Tura, o dağa, ve tur. Ve kitabim mestur. Yazılmış o kitaba. Fi rakim menşur. İnce deri üzerine. Vel beytil me'mur. Beyt-i mamura. وَالسَّقْفِ المرفوع O pek yüksek tavan gök kubbeye Ağzına kadar dolu okyanusa yemin olsun ki إن عَذَابَ ربك Rabbinin cezası mutlaka vuku bulacaktır onu önleyecek hiçbir kuvvet yoktur. Gün gelecek, gök şiddetle çalkalanacak. Dağlar süratle yürüyecektir. O gün hakkı yalan sayıp, peygambere yalancı diyenlerin vay hallerine... <laughs> onlar ki daldıkları batıl içinde oynayıp dururlar. يَوْمَ <laughs> جَهَنَّمَ O gün onlar cehenneme şiddetle itilirler. هَذِهِ النَّارُ الَّت۪ي كُنْتُمْ بِهَا işte denilir, alın size yalan saydığınız ateş. Haydi söyleyin bakalım, bu da mı sihir, yoksa siz mi görmüyormuşsunuz? İslavha ev Girin oraya. İster dayanın, ister dayanamayın. Artık hepsi bir siz sadece ne yaptıysanız onun karşılığını bulacaksınız. İnnel fi ve ise cennetlerde nimet içindedirler. Bekine bima rabbuhum ve Rablerinin kendilerine verdikleriyle sefa sürerler. Rableri onları yakıcı ateşin azabından korumuştur. <laughs> Ve onlara denilir ki: Dünyada yaptığınız güzel davranışlardan ötürü yiyin, için, afiyetler olsun su bir onlar sıra sıra dizilmiş koltuklara yaslanırlar kendilerine temiz ve güzel hurileri de eş yaparız bir elhap bi Kendileri iman edip zürriyetleri de iman ile kendilerinin izinden gidenlerin nesillerini de kendilerine kavuştururuz. Onların emeklerinden hiçbir şeyin mükafatını eksiltmeyiz. Onlardan her biri kazandığı güzel neticeleriyle daimdir. Ve Onlara canlarının istediği meyve ve et çeşitlerinden bol bol veririz. Onlar orada meşrubat dolu kadehleri elden ele dolaştırırlar. Bunları içmede ne saçma sapan konuşma olur ne de günaha girilir. Ve yatufu aleyhim lehum keennehum Etraflarında kendi hizmetlerine tahsis edilmiş, sedef içinde saklı inci gibi pırıl pırıl civanlar dolaşır. Ve <laughs> ala Birbirlerinin yanına gelip şöyle sorup sohbet etmeye başlarlar. Dalu <laughs> inna biz dünyada ailemiz içindeyken sonumuzdan endişe ederdik. Ama şükürler olsun ki Allah bize lütfetti ve bizi o kavuran ateşten korudu. İnna kunna min innehu çünkü biz daha önce Allah'a dua ve ibadet eder, bizi ateşten korumasını niyaz ederdik. Gerçekten o berdir, rahimdir, hayırların kaynağıdır, merhamet ve ihsanı boldur. Ey Resulüm! Sen irşat ve nasihatine devam et. Sen Rabbinin ihsanı sayesinde kafirlerin iddia ettikleri gibi kahin de değilsin, deli de değilsin. <laughs> ne o? Yoksa onlar senin hakkında ne olacak? Şairin biri. feleğin onun başına neler getireceğini göreceğiz mi diyorlar? قل De ki bekleyin bakalım ben de sizin feci akıbetinizi bekliyorum Akılları mı kendilerinden bunu istiyor yoksa onlar Azgın bir toplum olduklarından mı böyle yapıyorlar? Em <laughs> Yahut Kur'an'ı kendi uydurdu mu diyorlar? Hayır. Onlar bu iddialarında samimi değiller. Onların inanmaya niyetleri yok da onun için bu kabil sözler sarf ediyorlar. Felyetu bi hadisin O halde bu iddialarında tutarlıysalar Kur'an gibi bir söz getirsinler bakalım. Em min gayri şey'in em humul Onlar bir yaratan olmaksızın mı yaratıldılar? Yoksa kendi kendilerini mi yarattılar? Em halakus semavati vel ard? Bel Yoksa gökleri ve yeri onlar mı yarattılar? Hayır. Onlar kesin bilgiye ulaşmaya gitmezler. Em hazainu rabbike em humul Yoksa Rabbinin hazineleri onların mı yanında? Yoksa kainatı onlar mı yönetiyorlar? Em lehum sullemun fihi di <laughs> bi yoksa onların yükselmelerini sağlayan bir merdivenleri kuleleri var da o sayede mi göklerin haberlerini dinliyorlar öyleyse o haber dinleyenleri kimse meleklerin sözlerini dinlediğine dair kesin bir delil getirsin ve <laughs> lekumul yoksa kız çocukları onun da erkekler sizin mi? Em tes'eluhum ecran fehum min mağramin Yoksa onlardan vahyi tebliğ, risalet ve irşat hizmetlerinden ötürü bir ücret istiyorsun da onlar ağır bir borç yükü altında eziliyorlar mı? Em indehumul fehum yektubun. Yoksa gayba dair bilgiler kendilerinin elinin altındadır da, onlar oradan, istedikleri tarzda yazıp kopyalıyorlar mı? Em <laughs> <laughs> Yoksa onlar bir tuzak mı kurmak istiyorlar? Şunu bilsinler ki, asıl kafana kısılacak olanlar o kafirler olacaktır. أم لهم إله غير الله سبحان الله عما يشركون يوكسا onların Allah'tan başka bir tanrıları mı var Allah onların iddia ettikleri ortaklardan münezzeh ve yücedir ve in yaram kisfen minessemâ isâqitayn Şayet kendilerinin kötü bir maksatla istedikleri gibi gökten bir parçanın düştüğünü görseler, inatlarından ötürü bunlar üst üste yığılmış bulutlardır derler. Kendilerine ceza olarak gönderildiğini inkar ederler. O halde sen onları darbe yiyip çarpılacakları güne kadar kendi hallerine bırak. Yevme la yuni anhum keyduhum şey'en ve la hum O gün hile ve tuzakları kendilerine asla fayda sağlamaz ve yardım da görmezler. Ve inne lillezine zalemu azaben dune zalike ve <laughs> Muhakkak ki o zalimlere bundan başka azap da vardır. Fakat onların çoğu bunu bilmezler. Vesbir li hukmi fa fe bi a'yunina ve bi hamdi hine Rabbinin hükmü yerine gelinceye kadar sabret. Çünkü sen bizim himayemiz altındasın namaza kalktığında Rabbini hamd ile tenzih et. Ve minel leyli fesebbih ve idbaran Geceleyin de gecenin sonunda yıldızların batışının ardından da ona ibadet edip tenzih et. azim